Merhabalar, Nilay Ertemur Bhatti ben. Tons of English kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel anlamıyla grameri aslında en iyi ne şekilde öğrenebiliriz? Size onu anlatacağım kısaca. Aslında en iyi gramer öğrenme yöntemi kitap okumak. Çünkü özellikle de ilginizi çeken bir hikayeyi özellikle diyelim okuduğunuzda ya da bir araştırma inceleme kitabını okuduğunuzda orada kullanılan gramer yapıları zaten size açıkçası bu yapıların nasıl cümlelerde, ne şekilde, hangi zamanda, niye, nasıl, nerede, ne ile, neden, niçin gibi bütün soruların da cevaplarını vererek hem hikayeye yoğunlaşmanızı sağlayarak hem de işte farkındalık yaratarak, aa bunu burada böyle bu nedenden dolayı kullanmış dedirterek aslında grameri size çok daha zevkli bir şekilde öğretir. Yani benim buradaki bu kısa gramer videolarını yapma nedenim yalnızca ufak bir farkındalık, aa o da öyle demişti belki dedirtmek bir yerde gördüğünüz zaman, ama tabii ki işte bütün detaylarıyla soru kalıbı nedir, negatif kalıbı nedir, işte bunun yapısı nedir, işte subject, işte yardımcı fiil, işte üçüncü hali gibi böyle detaylara girmeden, sizi sıkmadan açıkçası grameri en fazla bu şekilde bir farkındalık yaratarak size tanıtabiliriz. Ama yapacağınız şey hemen en baştaki seviye bile olsa bir kitaba başlayıp oradan açıkçası devam edip gramerinizin zaten bir süre sonra otomatik olarak ve doğal bir şekilde geliştiğini göreceksiniz. En iyi gramer öğrenme yolu budur. Yoksa yüzlerce soru da çözseniz, işte test sorusu olsun, boşluk doldurma olsun, anlam soruları olsun, sizin ilginizi çeken bir hikaye yoksa ya da bir konu yoksa onun öğrenme olarak ezberin dışına çıkabilmesi oldukça zor. O yüzden lütfen bu dediğim şekliyle çalışın, farkı göreceksiniz. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.